Hepinize iyi akşamlar değerli futbol severler. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üçte Beşiktaş Karagümrük maçını simüle edeceğiz.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Karagümrük.
Hadi maça geçelim. Bir değişiklik var. Salih Dursun forvet oynuyor Beşiktaş'ta. Karagümrük'te. Salih Uçan. Bakalım nasıl performans ortaya koyacak Santrafor'da. Levent. Salih. Salih Dursun. Adnan Uğur. Pas. Veseli Masuaku, Jetson, Jackson Muleka, Adnan, bir pas Feghouli, Salih Dursun'dan Feghouli, Feghouli, Feghouli ya ilk şut. Sofyan Feghouli, Sofyan dedim ya, Sofyan, Omar Colley, Jetson, Jetson Fernandez, Abubakar, ondan Levent, Rohten, Rahten, Adem Ljajic pas bekledi Rohten, Adem Ljajic, Feghouli, Salih Dursun, Salih Dursun, Necip girdi mi? Giremedi. Mert. İki şut Karagümrük, sıfır şut Beşiktaş. Masuaku, Necip Uysal, Rozier, Salih, Salih Levent. Diğer Salih aldı topu. Salih Dursun. Rohten. Salih Dursun. Masuaku. Salih Uçan Muleka. Evet. Abubakar topla buluştu. Vincent Abubakar. Vincent Abubakar. Muleka. Salih Abubakar. Abubakar. bir sıfır Beşiktaş öne geçiyor. Salih'ten pas Abubakar. Asist Salih Uçan, gol. Abubakar ilk şut, ilk gol Beşiktaş'ta. Salih Dursun.
Beşiktaş'ın golü on numara Vincent Aboubakar.
Feghouli. Vincent diye okunuyormuş. Feghouli. Salih. Salih Abubakar tekrar kaptı topu. Wings, Vincent Abubakar. İyi girdi araya Draşeviç. Adnan. Rohten. Rahten aldı top tekrar Rahten. Adem Ljajic. Rohten.
Vincent. Vincent. Muleka. Jackson Muleka. Jetson. Salih. Dreşevic. Salih Dursun. Ondan Can Keleş. Can. Can Keleş getirdi Can. Can'ın ortası dışarıya. Rozier, Adnan. Frederic Veseli. Adnan. Ljajic. Ljajic. Mert. Koli. Geçmedi Bania. Salih. Rohden. Salih. Feghouli. Can Keleş. Can Keleş. Salih Masuaku. Şimdi Hacı Ahmetoviç, Onur Bulut, Abubakar, Gedson Fernandes'e Veseli, Feghouli, Salih, Rohden, Feghouli, Masuaku, Omar, Abubakar, Abubakar'dan Rozier'e pas, Onur top bekledi, aldı Onur. Jetson bıraktı Muleka. iki sıfır Beşiktaş. Muleka da golünü attı. Asist Jetson. Beşiktaş iyi başladı. Can Keleş.
Beşiktaş'ın golü.
Ljajic. Rohden. Ljajic tekrar. Adem Ljajic. Ljajic. Alamadı şimdi. Can Keleş. Salih tekrar. Hacı Ahmetoviç. Onur tutamadı o topu. Taç. Adnan. Dreşeviç. Levent. Geçmedi. Levent. Can Keleş. Rohden. Adem Ljajic. Çekerse çok büyük boşluk. Çekemedi. Kıyamadı eski takımına Salih. Muleka, Abubakar. Bir kez daha Muleka topla buluşursa üçüncü gol gelebilir şimdi Muleka. Jackson Muleka. Jetson bir de o mu atacak? Jetson çok kötü. Dituro.
İndirdi Jetson. Hacı Ahmetoviç, Onur Bulut. Onur Bulut getirdi. Uzaktan denedi, olmadı Levent. Ljajic. Salih. Abubakar. Jetson. Jetson. Çıkarttı Dituro. Çok soğukkanlı. iki sıfır önde tamamladı ilk yarıyı Beşiktaş. dört şuta dört şut eşit iki takımda. Devam edelim. Veseli. Rohten. Ryan Bania. Jetson. Fakat Ljajic. Adnan Uğur. Can Keleş. Keleş. Dreşeviç. Bania. Adnan. Ljajic. Adem Ljajic. Ryan. Can Keleş. Can. Büyük boşluk şimdi Abubakar. Tehlikeli geliyor Beşiktaş. Vincent Abubakar. Onur Bulut. Onur. Ortası Dituro. Dituro. Dreşeviç. Adnan Uğur. Bir pas çok kötü Can'dan. Jetson. Abubakar. Onur'u aldı, at dedi içeride Abubakar. Abubakar Dituro. Abubakar. Ryan çıkıyor, yerine Biraski giriyor.
Değerli futbol severler, maç boyunca sergilediğiniz sportif tutum için teşekkür ederiz.
Abubakar indirdi. Hacı Ahmetoviç. Jetson. Salih boş. Onur son anda Dituro. Jetson kullandı. Salih Uçan. Salih bıraktı. Muleka arapası offside. Offside. Dituro. Şimdi Ljajic, Can Keleş önü boş. Can Keleş. Can. Can Necip. Net bir faul aslında ama devam ettirdi hakem. Vincent Abubakar. Abubakar, Abuş, Jetson. Oyunu açtı Rozier. Rozier'den Salih'e. Salih'ten Abubakar. Abubakar'dan Jetson. Jetson Fernandez. Jetson Dituro.
Adnan çıktı Karagümrük'te. Şukurov oyunda. Beşiktaş'ta ise henüz değişiklik yok. Chamberlain, Cenk gibi isimler yedek kulübesinde. Koli içeriye, ne oldu? Korner. Gedson'dan orta. Roh'ten Onur. Şimdi tekrar Onur. Geriye Necip. Gedson, Rozier. Gedson. Abubakar. Salih. Abubakar. Abubakar bıraktı. Salih. Salih Dituro.
Karagümrük'te bir oyuncu değişikliği.
Onur Bulut, Ante Rebic değişikliği ve forvete de Efe Tatlı giriyor Karagümrük'te.
Çıkan oyuncu elli dört numara Salih Dursun.
Bakalım Rebic ne yapacak?
Oyuna giren oyuncu on dört numara Efe Tatlı.
Gedson ortaladı. Necip, Masuaku, Abubakar, Masuaku, Ante Rebic, Ante Rebic, Salih, Salih geçmedi.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dört numara Onur Bulut. Oyuna dahil olan on iki numara Ante Rebic.
Efe, Feghouli. Feghouli'den Adem Ljajic'e. Geçerse tehlike Adem. Adem son anda Mert. Bir oyuncu değişikliği daha. Raşit Ghezzal oyunda. Girmeyen Cenk Tosun ve Chamberlain kaldı bir tek. Bir kafa Mert. Mert Günok. Veseli. Frederic Veseli. Levent. Levent Mercan. Levent'ten orta Mert. Mert dikti topu. Abu indirdi biraz ki. Biraz ki Rebic. Şimdi Hacı Ahmetoviç, Gedson. Sol kanatta Raşit Ghezzal. Ghezzal'dan Masuaku. Masuaku. Gedson. Gedson içeriye Draşeviç. Feghouli. Adem Ljajic. Otoberk Şukurov. Sol kanatta Can Keleş. Topla buluştu Can. Can'ın ortası Masuaku. Gedson. Ghezzal, Abubakar. Gedson, Hacı Ahmetoviç, Salih. Salih'ten Ante Rebic. Ante Rebic'ten pas Salih. İçeriye Gedson dokundu. Ghezzal Dituro.
Koli. Koli sakatlık var orada. Rebic. Abubakar. Mükemmel pas. Jetson bunu attı. Jetson. Kapanışı Jetson yaptı. Güzel bir gol. Plase. Dituro bunu çıkaramadı çaresiz.
Beşiktaş'ın golü seksen üç numara Jetson Carvalho.
Jetson Fernandez. Ve maç bu şekilde bitti. Süper Lig'de haftayı noktaladık değerli futbol severler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Esenlikler dileriz.